Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır dersler yoğun olduğu için video çekemiyordum. Şimdi video geldi. Tatilde olduğumuz için video atabilirim artık size. Bugün Brawl Stars oynayacağız. İlk önce hiçbir şey yok yine. Bir şey verilmişlerdi ama ben dayanamadım, açtım. Özür dilerim. Ondan sonracığıma şu Glowbert karakteri çok güzel arkadaşlar. Hatta biz bir deneyelim Glowbert karakterine. Bakalım. Güzel yani, bana ben güzel sevdim. Öyle yaptığında resmen düşmana tek atıyor. Ultisi sendi gibi. Çok güzel. Bir de takım arkadaşını vurduğunda onu iyileştirebiliyor. Tam destekçi bir karakter. Hatta zaten destekmiş. Bugün en yüksek kupalı karakter neymiş? El Primo. El Primo ile mi oynasak? Ama bugünün konusu şey olsun. Pearl. Pearl'ü kasalım. Pearl'ü daha yeni çıkardım. Pearl'ü kasma videosu. Böyle arkadaşlar, artık yeni seriye başlayalım. Bende olan karakteri böyle 1000 kupa yapabildiğimiz kadar kupa yapmaya çalışalım. Başladık. Burada Bo var. Zaten 40 kupayım arkadaşlar. 100 kupaya kadar bot olduğu için hemen öldürebiliriz 100 kupaya kadar. Hop öl. Allah. Ölüyorum. Tamam. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 100 like, 100 like diyorum, 100 abone. 100 abone yaparsanız çok mutlu olurum. Şunu yüklerini çalalım. Gel buraya. Al, bitti. Ben hep böyle yapıyorum. Şöyle bir şey yapalım. Aha, şeytan diyecektim. Melek stratejisi çok hızlı. Sesini kısalım oyunun. Çok ses geliyor. Hızlı kıstık, tamam. Bugün 100 kupa ya da yapabildiğimiz kadar kupa yapmaya çalışalım.
Evet. Hesaplaşma. Bakalım hemen. Zor kişiler yok. Hemen yenebiliriz yani. Hatta hemen Mandy'yi alalım bence. Tamam, Mandy indi. Allah! Öldüm la. Ana. Bak zaten şeylerde şey diyecek neydi? Böyle eşmeşelerde hani eşleşmelerde eşleşme mi diyoruz artık ona? Karakter maç başladığında karakterleri gösteriyor. Ha. Oradan Byron belki bizi zorlayabilir diyecektim. Byron öldürdü. Neyse. Buradan da Kit zorlayabilir. Kit üstümüze atlar falan ölürüz. Bu arada arkadaşlar yeni yılda ben video çekmedim. Dersler var diye. Biraz garip olacak ama ayın şu anda ocağın 23'ü. Söylersem garip olur mu bilmiyorum ama yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. İnşallah güzel bir yıl geçiririz 2026'da. Amin. Garip oldu biraz. Ocağın 23'ünde kutladım. Ama o günler ders olduğu için video çekemediğim için kutlayamadım. Buradan yine Kit. Aynı kostüm, aynı karakter Kit. Şuradan alalım hemen yüklerimizi. Alttaki kimdi? Adı neydi la buna? Bunun adı neydi? Arkadaşlar bu karakterin bakmayacağım adına. Az önce beni öldüren karakteri biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Adını unuttum, bakmayacağım da ben de. Hemen alalım şöyle yükleri. Eş var altta. Hop. Tamam. Hesaplaşma ve 8 bitle kaldık. Öyle. Kolaydı.
Yeni oyunumuz ve belki Surge zorlayabilir. Herkes de altın. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Nulls Brawl istiyor musunuz? Şu Nulls Brawl'dan video çekeyim mi? İstiyor musunuz? Ve istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Ben onu çekip oynayayım. Hatta belki video yorumunuzu şey de çıkartabilirim. Neydi? Videoya da çıkartabilirim. İstediğiniz oyunlar varsa onu yazın. Biz de oyunu oynayalım biz de. O anda Surge'ü ve Gale'ı öldürdüm. Colt kaldı. Hop. Tamam. Şu anlık kolay. Çok kolay hatta. Bu son maçımız olsun. Ondan sonra gidelim bakalım Pearl kaç kupa olmuş. Yani çıkalım, tekrar oyna demeyeceğim. Buradan belki Colette Frank biraz zorlayabilir. Gidelim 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 gidelim. Altta Bo var. Hop. Hop. Öldü, tamam öldü. Hop, hop. Tut tut. Bu arada arkadaşlar şey de yazın lütfen. Yorum yazmak istiyorsanız şey de yazın. Supercell'in yaptığı oyunları oynayabilirim. Mesela Brawl Stars zaten oynuyorum. Ondan sonra Hay Day, Clash Royale, Clash of Clans falan oynayabilirim. Onlar bende olduğu için oynayabilirim yani. İstediğiniz yorumlara yazın. Ve bu maç da bitti. Bernardo. Aras'cığım. Aras'ta bu arada YouTube kanalı var. Onda abone olmayı unutmayın. Onu da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi Kaos Stratejisi iki tane Süper Ender. Aras'cığım bir dur. İki tane Süper Ender çıktı. Aras'cığımı da davet edelim mi? Aşamalıya girmiş ama. Neyse. Biz oynayalım. Bu kim la? Bayramda İsrail var. Ben bir ara takımında olmuştu bu. Niye bana gelmiş ki bu?
Şimdiki oyunumuz bir tane daha Pearl var. Pearl'ü öldüreceğim. Nasıl benimle aynı şeye seçebilir? Pearl orada. Gel Pearl. Tut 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 tut. Allah, ölüyordum. Allah, kalbim çok hızlandı. Ölüyordum az kalsın. Hemen şunları da kıralım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada? Özel gücümü de boş harcadık. Aferin bize. Bana. Özel gücümü boşa harcadım. Şu anda kesin Ares izliyor beni. Şu an ama öleceğim. Bu arada arkadaşlar bir şey oldu. Ablamlara söyledim çok ses çıkarmasınlar video çekiyorum diye. O sıra kazandım. Evet. Şu ödülümü de alalım. Byron. Tut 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 tut. Bu arada arkadaşlar PlayStation'da oyunlar gelsin mi? Onu da yorumlara yazın. Mesela GTA 5 oynayalım mı? Mesela FIFA oynayalım mı? Bunları yazın. Nehir ablamla FIFA atak mı? Bunları yazın işte yorumlara. Bu arada ölecektim. Allah! Öldüm ya. Kaç kupa oldu bu arada? Daha 81 kupam. İki maçta kazanırsak ama ikisi de birinci olmamız lazım. 100 kupa oluyoruz. Gerçek adam gerçeklerle oynayacağız. Bunlar bot galiba. Galiba 100 bir karakter 100 kupaya kadar bot geliyor. Yoksa ölüyorum. Ya kıracağım tableti ya. Ne oluyor? Öf. Sinir oldum ya.
Bunu kazanalım artık. Evet. Şurada Bo var. Bo'ya yenilmeyiz inşallah. Hop, yükünü çaldım. Hop Bo gel buraya. Tamam, öldü Bo. İnternet. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıp geliyorum ben. Tamam, baktım. İnternete baktım arkadaşlar. Meeple. Pıl gel buraya. Ve öldü. Kolaydı. Allah, çeki geldi. Aa, niye ölüyorum ben? Bir garip oynuyorum ya. Ne oluyor ya? Güvercin geldi galiba. Top. Bul lan kalık bul. Abicim bir yükün var. Benim 11 yüküm var. Al. Hadi uzaktan uzaktan vurayım bari. Canın da olsun. Seni özel gücümle öldüreceğim. Oho, canın da olsun. Geliyorum. Nasıl tek atacağım sana? Hadi canın niye dolmuyor senin? Hop. Neyse. Güvercin geldi galiba ya. Pencerenin oraya kondu galiba güvercin. Güvercin sesi geliyor. Evet. Şimdiki maçımıza da girdik. Son maçımız. Son maçımız derken 100 kupa olacağız. Ve o zaman videoyu kapatırız artık. Her böyle part 1'de 100 kupa kasa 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 ilerleyeceğiz. Turunk. Burada bir karakter var derken buradaymış Rico. Bazmış adı. Evet. O kimdi ya? Bul. Bul ölüyor mu? Öldü. Gel buraya. Gel buraya Rosa.
Hadi bakalım. Hesaplaşma. Gel buraya. Allah. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle Pearl'ü part 1, part 2 falan çekerim. Ve Pearl'ü 1000 kupa yaparız inşallah. Evet hatırlıyor musunuz bir tane bölümde yani oynarken bir tane karakter vardı, adını unuttum. Onu yorumlara yazın adını biliyorsanız siz de. Ama savaşçılardan yani buradan bakmak yok. Tamam. Savaşçılardan bakmak yok. Ondan sonra o neydi? İstediğiniz yorumları diyorum ya. İstediğiniz oyunları yorumlara yazın ki biz de onu çekelim. Ve o sırada da neydi yorumunuzu gösterebilirim. Ve şimdi kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 100 abone olmaya çalışıyorum. Ve bye bye.